Merhaba, Yeni Evli kanalına hoş geldiniz. Bugün birlikte misler gibi bir fırında sütlaç yapacağız. Bakın sütlaç Türk mutfağının olmazsa olmaz tatlılarından biri ve her evde bulunan temel malzemelerle yapıyoruz. Sütümüz, toz şekerimiz, şöyle pirincimiz ve üzerini süslemek için de tarçın. Çok basit gibi gözüken bir tarif ama ufak püf noktaları olan bir tarif. Yapıma başlamadan önce şunun altını çizmek istiyorum. Ben son birkaç yıldır bayağı bir sütlaç için deneme yaptım. İşte içerisinde nişasta bulunan, un bulunan, pirinç unu bulunan, yani kıvamını kolayca verip bir an önce hani sütlacımızı servis kaplarına almak için internette bulunan çok kolay tarifleri denedim. Ama orijinal böyle mis gibi süt süt kokan, o sütlacın tam olması gerektiği aromasıyla bir sütlaç yapmak istiyorsanız bence bu ek malzemeleri katmamanız gerekiyor. Biraz sabırlı olmanız gerekiyor. Pirinçlerimizi haşlarken böyle onun kendi nişastasını salmasını beklememiz gerekiyor. Bizim tarifimiz öyle bir tarif. İsterseniz hemen yapımına başlayalım. Şöyle 5 su bardağı suyumuzu tencereye aldım. Altını açıyorum ocağımın. Orta ateşte olacak şekilde. Ve hiç vakit kaybetmeden 1 su bardağı öncesinde yıkanmış pirincimi ilave ediyorum. Bakın direkt süte koyarak da pirinci haşlayanlar var. Benim annem mesela öyle yapar. Öyle de tercih edebilirsiniz. Yalnız süt biraz pirinci sertleştirir. Bir de şöyle, şimdi dedik ya sütlaç yapımında hani nişasta veya onu katılaştırıcı herhangi bir malzeme ilave etmiyorsanız pirincin kendi nişastasını salmasını bekleriz kıvam alması için. Biraz fazla vakit kaybı olur. Tabi bu sırada süt sürekli kaynadıkça ne olur? Buharlaşır ve bize 1 litre sütten yaptığımız pirinçle birlikte olan sütlacımızdan maksimum 5, bilemediniz 6 orta boy kase çıkar. Ama bu şekilde suyla kaynatırsanız hem pirinç daha güzel nişastasını salacaktır, sertleşmeyecektir. Hem de bu şekilde pirinç nişastasını salarken bu su buharlaşacaktır ve biz lapa olan pirinci sonrasında sütle birleştirdiğimizde çok fazla kaynatmamız gerekmediği için daha bol çıkacaktır sütlacımız. Yani sütümüzü ziyan etmemiş olacağız. Böyle 10 kase falan dolu dolu çıkmış olacak. İsterseniz ben bu püf noktaları da verdikten sonra yapım aşamasında da bazı diğer detaylara değinirim. Şimdi bu pirincimizin de dibe yapışmaması için böyle sürekli karıştırmanıza gerek yok. Arada şöyle bir 5 dakikada bir bakın. Şöyle dibini tutmaması için karıştırın. Bu pirinçlerimiz iyice lapalaşıncaya kadar, lapa lapa oluncaya kadar ve bu suyumuz iyice beyazlaşıncaya kadar, zaten bu sırada bu 5 su bardağı suyu neredeyse tamamen çekecektir. Kaynatıyoruz.
Evet, şöyle gördüğünüz gibi pirincimiz iyice lapalaştı, suyunu çekti. Bakın şöyle daha yakından da göstermek istiyorum. İyice nişastasını saldı. Kıvamlı bir hale geldi. Pirinçlerimiz yumuşadı. Ve şimdi bu aşamada oda sıcaklığındaki 1 litre sütümüzü ilave ediyoruz. Şimdi sütümüzle de böyle kısık orta arası ateşte yavaş yavaş kıvamlanana kadar yine sabırlı bir şekilde pişirmeye devam ediyoruz. Evet, şöyle görmüş olduğunuz gibi pirinçlerimiz ve sütümüz böyle kıvamlandı. Ara ara karıştırdık. Kaynamaya başladıktan sonra da yaklaşık bir 5 dakikadır biz kaynatıyoruz. Şimdi şeker ilavesini yapabiliriz. Şöyle 1,5 su bardağı toz şekerimizi ilave ediyoruz. Şekeri mümkün olduğunca sona doğru ilave edin ki pirinçlerinizi sertleştirmesin. Bu arada ben bir çimdik tuz da atıyorum. Her şeker ilavesi yaptığım bu şekilde sütlü tatlılara. Böylelikle hem o şekerin keskinliğini kırıyor hem de tatların daha bir ön plana çıkmasına yardımcı oluyor. Şimdi bir 5 dakika kadar da yine bu şekilde kaynatmaya devam ediyoruz. Evet, şöyle gördüğünüz gibi bir 5 dakikada şeker ilavesinden sonra kaynattık. Zaten iyice kıvamlandı sütlacımız. Nasıl anlarsınız sütlacın piştiğini? Bakın şöyle siz karıştırmadan da pirinçler artık yüzeye yaklaşmışsa, şöyle biraz kıvamlı bir dokuya ulaşmışsa sütlacımız, yani olmuş demektir. Şimdi ocağımızın altını kapatıyoruz ve kaplara servis edeceğiz. Evet, sütlacımızı toprak kaplarımıza aldık. Şöyle 6 kase ve fırın tepsisine yerleştirdik. Şimdi fırın tepsisine de şöyle toprak kaplarımızın yarısına gelecek şekilde normal oda sıcaklığında suyumuzu ilave ediyoruz. Öyle fırına vereceğiz. Bakın bu su ilavesini yapmazsanız fırında pişerken, üstleri kızarırken sütlaçlarımızın tamamıyla suyunu sütlaçtan alacaktır ve sütlaçlarımız kuruyacaktır. Bu su ilavesi önemli. Şimdi sadece üstten vereceğiz ısıyı fırınımızda. Yani sadece üstten şöyle pişmesini istiyoruz. Yani biz zaten sütlacımızı pişirdik. Şu an tek istediğimiz sütlaçlarımızın üstünün nar gibi kızarması. Çok kontrollü bir biçimde pişirin. Şöyle kabaracaktır zaten sütlaçlarınız. O yüzden biz şöyle bir parmak da eksik kattık kaplarımıza sütlacı taşmasın diye. Yaklaşık bir 5 dakika üzeri, 5 dakika civarında 200 derecede üzeri kızaracaktır. Evet, fırın sütlaçlarımız şöyle fırından çıktı. Mis gibi üzeri kızardı. Şimdi biz üzerini şöyle Antep fıstığı tozuyla süslüyoruz. Siz isterseniz rondoda çekilmiş fındık da serpebilirsiniz. Bakın 4 kase de fırınlanmamış sütlacımız çıktı. Onun üzerinde tarçınla süsledik. Bakın bu tarifi yapın. Çok memnun kalacaksınız. Misler gibi bir fırında sütlaç tarifi. Afiyet olsun.